Ay Defne nerede?
Bekçisi miyim?
Ay bir dakika, senin yüzüne ne oldu ya?
Katır teptiye şimdi git başımdan ya.
İnşallah o katır Defne'dir.
Hadi çık. Çık çık çık. Ay hadi sene Doruk. Çık. Çık halacığım.
Hala ya. Hala ya.
Koş. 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 Koş.
Defne!
Hadi gel. Ezgi. Ezgi evde misin?
Aa geldin mi?
Gelmedim Ezgi. Yoldayım, trafik falan var. Tövbe tövbe. Bir şey söyleyeceğim. Birazdan kapı çalacak ve sen benim odamda ağladığımı söyleyeceksin, tamam mı?
Kim gelecek? Kızım sen yine ne haltlar yedin ya?
Neden hep ben yiyorum o haltları acaba? Ben hiçbir şey yemedim. Bak kapıdaki Çınar, konuşmuyorum ben onunla. Sen dediğimi yap, hadi çık.
Defne nerede Ezgi?
Ay dur bir soluklan Boğacık, bu ne hal ya?
Defne! Defne! Defne aç kapıyı!
Konuşmayacağım seninle abi. Sen beni bugün çok kırdın.
Kim kırdı? Ben mi kırdım? Lan ben ne kırdıysam o dingilin kafasını kırdım. Sana ne oluyor?
Ama ben kendimi nasıl hissettim bir fikrin var mı? Hem de o adamın önünde. Yani sanki ben özellikle... <laughs>
Bak fındığım, bak ben seni kırmak istemedim. Yanlış anladın beni sen.
Git abi. Vallahi çok kötüyüm. Konuşamayacağım. Uyuyacağım ben, git.
Abim. Tamam, üzme sen kendini. Şimdi biraz uyu. Sabah gene tekrar konuşuruz.
Hayırdır?
Vallahi hayır mı değil mi ben de anlamadım yenge. Ya haklıyken gene haksız duruma düştüm. Bu kız bunu her seferinde nasıl başarıyor ya? Ben çıkıyorum. Hadi eyvallah.
Anne, Çınar amcam bugün halamı çıplak gören bir adamı dövdü.
Ne?
Ne? Defne! Hayır yani. O değildi. Ben o adamın yanında nasıl kötü duruma düştüm düşünebiliyor musunuz? Sanki ben böyle sürekli adamların yanında soyunan bir kızım. Öküz abim de beni sürekli basıyormuş gibi. Ay o manyak bir de bana nefes al dedi dengesiz. Şimdi söyleyeyim bakayım, haksız mıyım ben kızmakta? Hı? <laughs> Bir şey söyleyeceğim. O değil de benim öküz abim bütün gün yapmak istediğim şeyi yaptı. Bir çaktı adama, görmeniz lazımdı.
Buyurun Süreyya Beyciğim.
Yalın nerede? Yeşim'le Deniz'i gördüm de onu görmedim bugün. İyi mi?
Yalın. Yalın şeyde odasında çalışıyor.
Çıkmayacak mı yukarı?
Aa, çok işi varmış. Çok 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 iş, çok işi varmış, çok iş.
İyi, peki.
Ay, bana şu adama yalan söyletmeyin diye bin kere söyledim kuzucuğum. Böyle gözlerini belertip bakıyor. Kalbim tekliyor korkudan.
Ay atma Meftune Sultan. Dedem hiç oralı bile olmadı. Sen kendi kendine girdin komaya.
Aman iyi tamam. Söyle bakayım şimdi. Niye morarmış o delinin yüzü?
Kız meselesi.
Ay dedim bile. Ay, kız dur. Ay, bana detay vereceksin. Ay, kız kimlerdenmiş?
Ay yok yok yok.
Güzel miymiş? Ay, Yeşim. Ay Yeşim. Dur.
Gel.
Şimdiden söyleyeyim, canını okumak için geliyorum. Geleyim mi?
Gel.
Emin misin?
Ya sanki emin değilim, git desem gideceksin Yeşim, hadi uzatma git söyle. Hah, ne var? Rüşvet mi bu?
Şimdi hiç sözümü kesme benim.
Kesme.
O ne mümkün zaten. Bu ara motora bağlamış dişler tarafından kuşatıldım.
O zaman hiç uzatmayayım ha. Yarın gidip o kızı getireceksin.
Doğru, getireceksin.
Ne yapıp ne edeceksin? Defne'yi işe dönmeye ikna edeceksin.
Yok daha neler.
Abi, ay senin saçma sapan oyunun yüzünden ne kaybettiğimizin farkında mısın acaba?
Evet farkındayım. Bir adet psikopat bir abisi olan manyak kaybettik.
Kız manyak mıymış? Abisi de psikopatmış. Olsun. Benimki de Hint kumaşı değil ya. Olsun olsun.
Tamam Yeşim, hadi söylediğime pişman etme beni hadi.
Ay tamam tamam. Neyse bak şimdi. Siz kaç gündür uğraşıyorsunuz, bir hatayı çözemediniz değil mi? O kız geldi, halletti. Üstelik kovulmuşken yaptı bunu. Sen ne yaptın canım? Kıza oyun oynadın.
Hı. Bir şey kaçırıyorsun canım kardeşim. Ben o cadının peşinden özür dilemek için gittim değil mi? Gittim. O ne yaptı? Abisi bana saldırırken sırıtarak izledi.
Hak etmişsin sen de. Ay aman neyse ne. Defne'den özür dile. Ama bu sefer adam gibi yap lütfen ve getir kızı.
Oldu. Var mı başka derdin?
Ay dayanamayacağım. O kız buraya gelecek.
Meftune abla ne yapıyorsun?
Ben anlamam. Git getir o kızı buraya.
Niye buraya getiriyorum ya?
Ay, nereye getireceksin? Buraya getireceksin. Dedenle tanıştıracaksın. Bana göstereceksin.
Ya niye sana gösteriyorum şirketin mühendisini?
Mühendis mi? Ay, ben de zannettim ki...
Ne zannet? Oha.
Ay tamam tamam. Ben de 40 yılda bir ümitlendiydim. Siz hep böyle yapın zaten. Meftune'nin hayalleriyle oynayın. Meftune kim ki zaten? Siz ona hiç mürüvvet göstermeyin. Hepiniz tohuma kaçın böyle.
Meftune! Ne oluyor yine?
Ne oluyor? Söyleyeyim ne oluyor. Hepsi tohuma kaçıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.